Aydın Bey, bilindiği üzere İnsancıl Kitap ve Dorlion Yayınları aynı şirket bünyesinde bulunuyor. Türkiye'de çok az yayın evinin kendi bünyesinde dağıtım şirketi var. İnsancıl Kitap'ın 25 yıllık kitap geçmişi olduğunu göz önünde bulundurursak bu durum Dorlion Yayınları'nı seçen yazarlara nasıl bir avantaj sağlayacaktır?
Evet, aslında bunu yazar arkadaşlarımızla da paylaştığımızda bunun bir avantaj olduğunu biz gördük. Ben de kişisel anlamda çok keyifli anlar yaşıyorum. Çünkü ürettiğimiz yayınların sahada okurla buluşması için çok ciddi bir ağdır dağıtım firması. Bizim de 25 yıllık bir firmamız var ve Türkiye'nin bütün illerinde bütün kitap evleri aslında İnsancıl Kitap dağıtımı bilirler. Dorlion Yayınevi de İnsancıl'ın yan bir kuruluşudur. Birbirini besleyen iki kuruluştur. İşin doğrusu çok keyifli işler yapıyoruz.
Ve İnsancıl Kitap'ın Eskişehir'de 3 tane şubesi olduğunu biliyoruz. 3 tane kitap evi var. Yazarlarınıza bu kitap evlerinde kitaplarının raflarda olmasının garantisini veriyorsunuz.
Tabii ki yani sadece Eskişehir'de değil, ulusal online sitelerin hepsinde veriyoruz.
Açıklayıcı maillerini gönderdiğinizi de biliyoruz.
Tabii, tabii, tabii.
Bu konuda yazarlarınıza her anlamda destek oluyorsunuz. Ben kitabınızı bastım, bundan sonrası sizdedir tarzı bir durum oluşmadan kitabı bastıktan sonra da gerekli mercilere dağıtıp ona destek olmaya çalışıyorsunuz hala.
Tabii ki, tabii ki dağıtım firması bunun için var zaten.
Anlıyoruz. Çok teşekkür ederiz.